Rüzgar çok fazla kulak tırmalıyor ama bu görüntüyü göstermek istiyorum ya.
Ne haber?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkürler.
Herkese selamlar.
Ay.
Sizi Mehran abiyle tanıştırayım. Dün ben bir tane Türk lokantası gördüm burada, dönerci. Canım çekti. Girdim, yemek yedim. Orada tanıştık kendisiyle. Masal'a gideceğimi söyledim bugün. Sağ olsun bana eşlik ediyor abi. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Sağ ol, sağ ol. Ben de teşekkür ederim.
Şimdi yola çıktık. Tabi sabah trafiği var.
Allah sağlığını al.
Bir saate falan varırız oraya. Bir saat sürer değil mi abi?
Öyle. La, trafik olmasın.
Bir tık uzakta çünkü. Evet.
Bir saat olur. Ya ben böyle düşünürəm ki, gezmek yani her günü bir yer.
Evet.
Bu kadar.
Çok doğru söz abi ya. Gezmenin her günü bir yıl.
Evet, evet.
Sürekli yeni şeyler öğreniyorsun, yeni şeyler görüyorsun, tanıyorsun, yemeğini tadıyorsun, farklı kültür, farklı insanlar.
Ha. Sağ ol, ha.
Her gün bir şey öğreniyorsun. Sürekli taze tutuyorsun kendini.
Bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Biz şimdi Olas Belangah Yaylası'na geldik. Böyle bir manzara, inanılmaz bir manzara karşıladı bizi. Bunun yanına sığındım. Çok fazla rüzgar var. <laughs> Buradan çekeyim dedim video, kulak tırmalamasın hiç. Abi ama manzara inanılmaz ya. Biz Masal kasabasına geldik. Kasabadan da bir 30 kilometre yol yaptık. Toplam şehir merkezinden 80-85 kilometre falan uzakta burası. İnanılmaz bir yer yani, yoldaki manzara harikaydı. Ben aslında burada da kamp yapmak istedim ama işte kış olunca maalesef şartlar bazen sizi başka şeylere itiyor. Ben de günübirlik ziyaret etmek istedim. Normalde buraya taksiyle falan gelmeye kalksam gelemezdim. Yolda araba görmedim ya. Böyle tek tük özel araçla gelen insanlar vardı. Anca otostopa alırlarsa alırdı yani. Yoksa imkanı yok buraya böyle bu mevsimde gelmenin. Hiç görmedim yani doğru düzgün araba. Gelen giden kimse yok. Baksanıza herkes evini barkını kilitlemiş, kapatmış. İşte havalar ısınınca yaylaya kaçıyorlar. Bizdeki gibi.
Manzara gerçekten çok iyi ya. Şu manzarada bir mangal yakılırmış ama. Of. Canım böyle ateşte sucuk çekti, bir de muzun içine çikolata yapıyorlar ya kamplarda. Vallahi canım çekti, acayip canım çekti ya. Bu tarafta da kar var. Dağın bazı kısımları karlı, bazı kısımları yeşil. Baksanıza dağın bu tarafında kar var, bu tarafında yok. Yolda da gördüm. Bir kısmı karlı dağların, bir kısmı normal yemyeşil. Yani kar mar düşmemiş ya da düştü de eridi mi bilmiyorum artık. Çünkü rakım aynı. 1700, 1700, 1800 metrede fileniz yanlış hatırlamıyorsam. Rüzgar çok fazla kulak tırmalıyor ama bu görüntüyü göstermek istiyorum ya. Böyle muhteşem bir yer işte ya. Var ya, iyi ki gelmişim buraya ya. Acayip hoşuma gitti burası. Ben kesinlikle abi bahar döneminde, yaz döneminde İran'a gelip buralarda kamp yapmak istiyorum. Yürümek istiyorum bu yollarda. Huu. Çok iyi ya abi, baksanıza şu manzaranın güzelliğine. Harika gerçekten. Neyse şimdi arabanın o tarafa döneyim de aşağı taraflardan da birkaç fotoğraf çekeceğim. Oradan da video çeker gösteririm. Tam şu an bulutların üstündeyiz ya, yani sisin üzerindeyiz. Aşağı taraflarda yine birkaç tane güzel fotoğraf video çekecek nokta var. Oraları da kaçırmak istemiyorum. Diğer manzara izleme noktasına doğru gidiyoruz. Bakalım orada manzara, görüntü nasıl? Ama inanılmazdı ya. Burası için geldim işte. Sadece burası için geldim aslında. Manzara inanılmaz. Şimdi bu manzara noktasında durduk. Size şöyle göstereyim. Buralar biraz daha sisli. Şöyle kıvrımlı yollardan böyle aşağı doğru gidiyor. Sürekli kıvrımlı yol. Bir de aşağı taraflar kötü. Yani buralar mesela yollar biraz daha düzgün ama aşağı taraflar kötü çünkü çok yağış alan bir bölge burası. Çukur çukur hep böyle çökmüş yollar. Valla buraya Mehran abi olmasa hayatta gelemezdim. Taksinin geleceğini falan hiç sanmıyorum bu tarafa. Özel araçla gelenler gördüm bir tek. Yani hiç taksi maksi hayatta çıkmaz bu tarafa, hiç sanmıyorum. Çok uzak çünkü. Yani ve kimse yok. Bu mevsimde kimse yok. Belki mevsimi olsa taksi gider de bu mevsimde kimse yok. Bizden başka kimse yoktu işte. 3-4 tane özel araba vardı, o kadar.
Şimdi ufak ufak artık şehrin merkezine dönelim biz. Sen de ilk defa geldin değil mi?
Güzel. Ha, ilk defa geldim.
Beğendin mi orayı, nasıl?
Güzel, güzel.
Manzara süper ya.
<laughs> Çok güzel imiş.
Bak.
Güzel arkadaşla geldik güzel yere.
Ya çok teşekkür ederim. Valla sen olmasan hayatta gelemezdim abi buraya ya. Ne taksi gördüm ne bir şey. 3-4 tane özel araç gördüm sadece.
İnşallah aynı yere de gideceğiz. Güzel yerler.
<laughs> İnşallah abi. Buraya bir de asıl baharda gelmek lazım.
Ha, geldi. Öyle.
Baharda gelmek lazım buraya asıl ya.
Barda buradasan.
Ya burada değilim de belki başka bir zaman.
Başka bir.
Yolum düşerse mutlaka haber veririm sana, beraber geliriz.
Ha, tabi tabi.
Kamp yaparız burada, mangal yaparız beraber. <laughs>
Burada bir güzel bir yer de var ama
Herkese selamlar. Şimdi kirli kebap yemeye geldim. Size göstereyim. Burada böyle bir kültür var. Sokakta bu tarz kebaplar yapıyorlar. Siz de buradan şiş seçiyorsunuz. İşte et var, ciğer var, kalp var, tavuk var, bir de yağ var. Buradan seçiyorsunuz. Ondan sonra veriyorsunuz abiye. Abi de orada mangalda pişiriyor. Şimdi ben 2 gündür buradayım. Önce bir etimi seçeyim. Sonra size neler olduğunu anlatacağım. Şu güzel. Bir tane de şuradan alalım. Şu hoşuma gitti. Şu. Şu ikisini alayım ben. Abi. Allah duman yaptı ya. Buyur abi. Şimdi fiyatlarını da söyleyeceğim size. Oradan seçiyorsunuz, abiye veriyorsunuz. Oturuyorsunuz, abi size ekmekle birlikte getiriyor. Şimdi ben 2 gündür Reşt'teyim. Masal'a gittiğim, o yaylaya gittiğim günden beri 2 gün geçti. O günün üzerinden 2 gün geçti. O akşam ben Çarşamba Suri kutlamaları vardı. Ona katıldım. Bu videonun sonuna da o kutlamaları koyacağım. Ondan sonra ben Tebriz'e gitmeye çalıştım. Bilet bulamadım. Sonra Erdebil'e gitmeye çalıştım. Ona da bilet bulamadım. En sonunda bir tane bilet buldum Tebriz için. Onu aldım. Bu akşam saat 9'da biletim. Şimdi saat 6.30-7'ye geliyordu. Buradan yemeğimi yiyip otogara geçeceğim. Ama size kirli kebabı da göstermek istedim. Bu da hijyenik olmadığı için adına kirli kebap diyorlar. Abi burada pişiriyor. Böyle işte durumlar böyle. Ben şimdi yemeğimi yiyeceğim, ondan sonra otogarın yolunu tutacağım.
Zor ya şimdi Nevruz var ya, Nevruz yüzünden yani 1400 yılına girecekler, o yüzden bilet bulunmuyor hiçbir yere ve pahalı biletler. Kaç para verdim ben? 35 lira para verdim. Yani Türk TL'ye çevirdiğin zaman 7-8 saatlik yol için çok bir para etmiyor ama İran için pahalı. Neyse sonuçta bilet buldum. Bu akşam yolcuyum. Yarın sabah Tebriz'deyim. Önce karnımı doyurayım, bir yemeğimi bekliyorum. Gelsin de size tadının nasıl olduğunu söyleyeceğim. Mersi abi. Bu şekilde tabakta getiriyor abi ekmekle birlikte. Bu arada şişin bir tanesi 3 lira. İki şiş 6 lira. Karnımı doyuracağım işte. Ben daha önceden de yedim bunu. Lezzetli, güzel. Hoşuma gitti. O yüzden gitmeden hazır fırsat varken size de göstermek istedim. Ben de otobüse binmeden bir yemek yiyeyim. Gece acıkmayayım. Güzel. <laughs> Hem ucuz hem lezzetli. Tam gezgin işi. Tam ucuz yollu gezen insan işi yani. Bu arada ben geçen gün Masal'dan döndükten sonra Çarşamba Suri etkinliklerine katıldım. Söylemiştim yani Çarşamba Suri'de işte insanlar sokağa torpil atıyor, işte sis bombası atıyor vesaire vesaire, ateş yakıp üstünden atlıyorlar filan. Yani Nevruz kutlamalarının bir parçası. Şimdi ben yemeğimi yiyeyim. Bana afiyet olsun. Daha sonrasında otogara gideceğim. Artık Tebriz'de görüşürüz. Bir sonraki video Tebriz'den olacak. Siz de bu videonun sonuna koyacağım Çarşamba Suri etkinliklerini, kutlamalarını izleyin. Birazcık değişik bir kutlama. İnsanlar falan ölüyormuş o kutlamada. İyi seyirler. Görüşürüz. Çok garip bir şey oldu. Başıma ilk defa böyle bir şey geliyor. Ben şu köşede yemek yiyordum. Çantayı koymuştum. Karnımı doyuruyordum. İşte otogara gitmeden önce. Fatih abi geldi, dedi Burak. Efendim abi dedim, nereden tanıyorum beni? <laughs> Videoları izliyormuş sağ olsun. Dün gelmiş o da Van'dan. Ben de karnımı doyurdum. Şimdi beraber çay içiyoruz. Abi vallahi çok teşekkür ederim.
Abi memnun oldum ya.
<laughs>
Vallahi ben de seni gördüğüme çok sevindim.
Ben de çok sevindim. Ben çok şaşırdım abi ya vallahi. Dedim ki adımı nereden biliyor?
Ama görmek de istiyordum. İsfahan'daydınız yani. Acaba buraya gelir mi diye düşünüyordum. Tesadüfe bak ya.
<laughs> Aynen. Ya Uğur döndü ama ben şeye kadar çıktım.
Vallahi iyi oldu.
Yukarı kadar çıktım.
O ne zaman gittin derim.
Uğur oluyor, bir süre oluyor ya gideli.
Çünkü siz yani 3-4 gün önce de yine izliyordum. Buraya gelmeden önce de en son yine sizin videolarınızı izliyordum. Çünkü siz tek İran'da olduğunuzu biliyorum YouTuber'lardan. Bir tek siz İran'dasınız.
Eyvallah. Vallahi güzel şans. Büyük bir şans ya. Ben de çok sevindim abi denk geldiğimize.
Sevindim abi ya. Vallahi
Sürpriz oldu bana. Çok büyük sürpriz oldu yani.
aynen öyle.
Öyle işte.
Memnunum.
Fatih abiyle karşılaşınca sağ olsun yemeği ödetmedi bana abi. Kesen dolu olsun, çok teşekkür ederim.
Abi afiyet hoş olsun.
Nevat sevdiğimi de biliyormuş dedi. Gel bir de çay nevat yapalım dedi.
Her şeyinizi biliyorum ya. Bir insan bu kadar takip edilmez yani.
<laughs> Eyvallah abi, çok teşekkür ederim ya vallahi çok mahcup ettin beni.
Ben de teşekkür ediyorum abi. Başımın üstünde yeriniz var. Ben sizi misafir etmek isterdim.
Eyvallah abi, sağ olsun, düşünmen yeterli.
Keşke orada burada olsaydı onu da görseydi.
Keşke ya. O da erken dönmek zorunda kaldı. Başka sefer artık başka bir yerde denk gelir.
Hayırlısı ya, onu da görürüz yani. Yine burada denk geliriz.
Tabii canım, biz geliriz bir daha İran'a. Biz çok sevdik İran'ı.
Aynen öyle.
Yani Uğur da çok seviyor, ben de çok seviyorum İran'ı.
Vallahi İran güzel.
İlla bir gün bir daha geliriz yani. Ya da en kötü Türkiye'de denk geliriz ya da başka bir yerde.
Ya Türk ama illa ki bulaşacağız ya.
Ya aynen. <laughs> Sağ olasın abi ya. Plan yok sende de.
Bende falan yok. Böyle dikine gidiyorum yani.
Bizde de öyle. <laughs>
Neresi denk gelirse. İşte bakayım yarın bayram açılırsa belki Urmiye, Tebriz falan ben de yaparım. Belli olmaz, o tarafta da inşallah denk geliriz yine.
Ben Urmiye'ye bir aksilik olmazsa gideceğim. Benim son durağım olacak Urmiye. Yani şimdi kafamda az buçuk bir plan var. Hani Türkiye'ye dönüş yolunu çizmeye çalışıyorum.
Ya Tebriz Urmiye'ye mi ama? Tebriz'e gidiyorsan Urmiye'ye de gideceksin ya.
Evet. Önce şeye gitmek istiyorum ama. Şimdi hava durumuna bağlı. Yağmur geliyor. Geçebilirsem Kirmanşah, Hamedan. O ikisini de görmek istiyorum gelmişken.
Evet.
Hani fırsat yaratabilirsem o ikisini de göreceğim.
Ya ama bayağı bir gezdiniz yani. Birçok şehri gezdiniz yani.
Benim 2 ay oldu ya.
Aynen.
2 aydır <laughs> buradayım ben.
Bayağı bir oldu.
Ya şu an mesela yasal olarak bir ay daha kalma hakkım var.
Doğru.
Sonra vize almak zorundayım. Bir tane burada dönerci adresi vereyim sana. Abi Türk.
Biliyorum.
Yedoy döner. Abi Türk.
Yedi döner o bir ara neydiniz?
Behnam abi.
Nerede yediniz ya o dönerin dediniz çok illa gelip yemen lazım dedi.
Falafel mi?
Falafel, falafel, falafel.
Heh. 20-20 falafel İsfahan'da.
20-20 evet evet.
Abi yemin ediyorum bak özlüyorum o falafeli ya.
<laughs>
Keşke fırsatım olsa da gidip tekrardan yiyebilsem o falafeli.
Güzeldi değil mi? Ben bakıyordum bugün acaba diyorum falafel bulabilir miyim, tamam mı?
Bu kadar güzel bir şey. Türk o... <laughs> Şu sokakta var abi, hemen şu göstereceğim sana birazdan.
Evet.
O ana caddenin üstünde yine ona benzer falafel yapıyorlar ama İsfahan'daki o falafelci abi muhteşemdi ya.
Değil mi?
Bir sos koyuyor içine, ne koyuyor bilmiyorum da inanılmaz bir sosu var.
Adres siz de oraya adrese gittiniz zaten direkt yani.
Direkt 20-20 falafel.
Evet.
Haritadan da ben işaret koyarım sana abi.
Evet evet.
Şey işletiyor zaten, Türkler işletiyor.
Ben de orası mı?
Azerbaycan Türkiye abi tabii.
İlla ki gelin yiyin dediniz de.
Abi muazzam ya.
Aklıma adını unutmuştum.
Bütün arkadaşlarıma söylüyorum burada.
Evet.
İsfahanlı arkadaşlarım bilmiyor orayı. Hepsine söylüyorum. Gidin yiyin. <laughs> Wow.
Thank you.
خوشبختی خوشبختی کاری من کردم. Welcome to Rasht.
Thank you so much.
بگی وایسی دیگه چی بگی؟ من فقط می‌دونم günaydın یعنی صبح بخیر.
You see? Günaydın. <laughs>
اومد.
Look at that.